Bugün arkadaşlar araba oynuyoruz.
Mamma mia. Ma ma.
Efe. Uç lan araba. Uç uç uç. Efe hadi gel. Efe. Oyunda ne yapalım?
Ben bebe yapayım.
Uçuyorsan. Düzgün konuş ya.
Ben bilmiyorum.
Bir şey çıktı ya.
Çok güzel bebe. Nereden çıkıyor? Nasıl arabamış?
Güzel.
Kötü değil mi?
Lamborghini.
Oynuyor muydun sen?
Evet.
İçin Lamborghini mi aldın?
Hayır, böyle başlıyor oyun. Oyun böyle başlıyor. Lamborghini başlıyor.
Hı. Sen yani araba almadın mı?
Aa, var, araba var ama. Ha.
Ne kadar?
İki tane araba varmış. Var. Girdik.
Hadi ya Mert hadi.
Başlayalım.
Devam. Nereye bastın?
Şişe. Oynamak istiyor musun tablette?
Evet.
Al. Araba siyah başlıyor ama ben kırmızı yaptım. Duman da. Para önemli değil Efe. Tamam. Düzeltmek istiyorsan buraya basacağım.
Heh. Ha tamam aha. Taksici gördüm.
Boş ver taksi. Çıkamıyoruz bu oyunda.
Neden?
Öyle. Sürmek var. Ya Efe sen neden düzgün sürüyorsun?
Evet.
Dümdüz süreceğim.
Hava hareketler atıyorum.
Havalı değilsin. Düzgün hareketli atamıyorsun. Gördün? Dümdüz sür. Ver.
Atlamak istiyorum.
Çıkamıyorsun oradan.
Nasıl? Burada yok mu? Anne çıkamazsın.
Hayır, adam bu arabadan çıkamıyor.
Ha.
Çıkma. Basıyorum.
Bu niye geri dön yazıyor?
Basıyorum bak.
Basarsan ben diyorum geri döneceğim.
Böyle sürelim.
Hı.
Gidiyorum.
Başka oyunlar yok muydu?
Var ama internetli.
He.
İnternet mi?
Yok ya neyse. Araba açıyor, rampa vardı ya.
Hı hı.
Onu alsana.
Bunlar rampa değil. Yeşil şeyde tamam.
Ya bunlar rampa.
Hayır yeşil. Ay yeşil şeyde rampa değil.
Yok yeşil şeyleri demiyorum. Demin görmüştük ya. Uf
Gördüm ha hatırlıyorum. Burası uçak eli. Uçak ele değil mi?
Onda rampa yok muydu?
Var. Uçak ele rampa var.
İşte onu diyorum işte.
Tamam gidiyor. Ne diyor ya?
Ondan ne kullanıyor mu?
Rampa bir bulalım.
Rampa nerede?
Bir yere girdik. Bu ne? Bir şey anlayamadım ben.
Ha, buradaki kutuyu yok edeceğim.
Ya çık ya boş.
Bir saatim var ha.
Bekleyeceğim ben bunu.
Kutular parçalayacağım. Parçala kutuları. Parçala. Peki. Kutuları parçala. Anladın mı? Sadece parçalaman gerekiyor. Ama kaybettin.
Bir şey olmaz. Ne yapacağız, boş geç. Ya Efe ne yap? Boş istemiyorum ben. Ya Efe neden böyle şey yaptın? Oynamak istemiyorum ben.
Bir dakikada hepsini kırman gerekiyor Mert.
Ben boş ver.
O da
Bir dahaki de basma. He. Araba düzgün gitmiyor. Kayıyor. Hızlı gittiği için gidemiyor.
Araba kayıyor.
Çok zor yerlerde değilmiş işte. Çok yavaşsın. Çok yavaşsın.
12 olduk Efe.
30 tane diyor. Baksana.
Yok. Bu. Geç dedim. Yemek işim. Yavaş.
Rampa.
Rampa. Rampasız olmaz. Doğru.
Hı hı. Rampasız olur. Ya ben atlamak istiyordum ya.
Şimdi. Bak.
Uy!
Deli attı gördün.
Hı hı.
Bak bu.
İkinci.
O kadar oldu. Nerede bu rampa nerede? Bak şuraya şuraya. Şuraya. Atlıyorum. Atlıyorum ben.
Ya ben.
Ah. Aha. Kötü.
Bir daha.
Mesela.
Ya.
Ben arkaya gideceğim, sana bana vereceğim, tamam? Kırışırlar burada.
Yap ikinci. Yaptık mı?
Atla hadi. Bekle. Ah.
Bak bana. Ben güzel. Düzgün sürmeye çalışacağım. En iyisi benim. En iyisi benim. Yaşa.
Ya düzgün söylemiyorum.
Hani düzgün sürüyor?
Çatı, yes. Ben çatıda olmak istiyorum. Yeah. Uçağa kalkıyor gördün.
Hani ben düzgün süremezdim?
Ben de sürüyorum. Burada da rampa var. Onu ben yapacağım. Hı? Anlaştık.
<laughs> Bunu yapman imkansız. Bir tane yukarıda bir şey gördüm.
Helikopter.
Bak orayı bulman gerekiyor.
Ben yapmayacağım. Ben sadece uçacağım.
Benim gibi balton olamazsın.
Böyle. Bir rampa var burada yaparız. Ben bunu yaparım.
Hadi atla bir rampı. Şeyini göster.
Atlıyorum.
Atla.
Atlıyorum.
Atlama! Atlama!
Dört ayakta da oldu. Gördün?
Hı hı. Bak yukarı çıkalım, arkasına bakalım. Belki gizemli yol vardır.
Burada bu oyunda 40 tane altın varmış.
40? Hı hı. Nereden biliyorsun?
Çünkü aldığımız altını yanda en aşağıda minik minik gösteriyor.
Bakma. Uçuyorum. Uçuyor. Uçuyor. Gördüm. 40. 30 değilmiş, 40.
Bir tane oyunda da 30 tane kutu kırmamız gerekiyordu.
Uy. Bir şey var. Gördüm.
Uzun bir uzun tane rampa.
Rampaya gideceğiz. Bu neymiş? Yolaklandı mı?
Oklara doğru takip edelim. Neyse, bu cam kırılırsa ne oluyor ki?
Bir şey oluyor. Ya boş ver. Ben rampa atlayacağım. Tamam.
Ha. Bir tek ayakta duramadı çünkü. Güzel dursun ya.
Rampa atlıyor bak.
Hı.
200 oldu. Oldu. Dört ayağı. Dört ayağı.
Bak buradan kurtul. Bunları kullanmak yasak. Allah.
Kurtuldum. Burada bir şey var. Buldum. Ona gidelim mi?
Helikopter gördüm.
Ben ama gidelim.
Keşke helikopter olabilseydik. Rampa.
Çıkmak istiyorum. Burası ne?
Allah ekber.
Ben yapabilecek miyim?
300, 390, 300 oluyor. Oh, 100, 300, 300. Oo. 300, 300.
Bir tane sonuna gitsen 300 olması.
300. Oo,
Sen artık çift.
300 yapabilirim. 200 hemen.
Ne?
Hmm.
500 yapamazsın.
Şimdi. Yap.
Yaptım.
Ormana geldik Efe. Ormana geldik.
Hala takla atıyorsun.
Takla gücü. Arkadaşlar. Uç arabaya. Uç eşek gibi uç. Aç. Uç da. Aç. Aç. Aç.
Nasıl oluyorsun ya?
Sen oturuyorsun. Önce sen yapıyorsun. Sen yapıyorsun. Ya. Ay Efe araba. Bu araba olsun mu? Bu araba.
Hayır.
Bu araba.
Yok. Nasıl araba?
Bu?
Hayır.
Ben bu kilitli.
Alsana jip, jip, jip.
Jip alıyorum ben. Alıyorum bak. Alıyorum bak. Jip alacağım illa.
Ama baksana şu arabaya.
Bunu. Melika. Asker.
Neyse bu normal daha iyi.
He, nasıl?
Tekerlek.
Tekerlek zaten kırmızı. Bu ne kırmızı? Duman da
Siyah nasılmış?
kötü. Kırmızı duman. Kırmızı. Alma.
Bu yetmiyor.
Bu.
Bunu da almayı.
Bu.
Bunu reklam izle.
Ama bunu alabiliriz bunu.
Al tamam.
Alıyorum.
Al.
Sen seç.
Bence al.
Tamam. Aldım.
800 paramız kaldı neyse. Jip jip.
İstemiyorum beni. Oh yeah. Kaza bak. Uç. Uç. Ev var. Burada. Burada ev var. Evin içine geçtim. Video bitti mi?
Ne kadar?
17.
Bu videoda bu kadar olsun ben.
Bekle. Kaça kadar devamı?
5, 15,
10. Olur. 15 dakika devamı. Bye.
5 like devamı.
Bye. 10.
Tamam, 10 like devamı.
Bye.
Bye.
Bye.